Herkese selamlar. Evet, nerede kalmıştık? En son bir tane Bahtsız diye bir karakter aldık. İsmini Bahtsız yaptık. Sonra da Fedon diye bir karakterimizi aldık. Bunu da ismini hemen hızlıca değiştirelim. Bir arkadaşımız demiş ki Hiko yazarsan, ismini Hiko koyarsan sevinirim demiş. Kabul ettim. Evet, Hiko hoş geldin. Bu arada e, birinci bölümle ilgili şöyle bir durum vardı. Birinci bölümü ben yükledim. Oyunu yükledim. Normalde oyunu önce üç yüz altmış p yükler, sonra e, H D kalitesine işler. Ama oyunu yükledi, H D kalitesi çok uzun sürdü. Bana kırk beş dakika süre gösterdi. Ben de bir saat sonrasında planladım yayınlansın diye. Bir saat sonra yayınlandığında girdim, baktım üç yüz altmış p'ydi. Dedim ki böyle olmaz. üç yüz altmış p hiç kimse böyle izlemesini istemiyorum. Sonra gittim bunu düzeltmek için bir saat sonraya planladım. Baktım kırk beş dakika sonra tekrar yine gösteriyordu. Hatta bir saat sonraya tekrar planladım. beş kişi izlemişti. Direkt yani kapattım onu. Yani videoyu kapattım. Yani siz izlerken belki de video kapanmış da olabilir. Bir saat sonraya daha planladım. Ve iki saat sonra tekrar baktım yine üç yüz altmış p. Hala aynı sorun devam ediyordu. Bu YouTube'un kendi sorunu. Yani o kaliteyi ayarlayamıyor ve öyle takılı kalıyor. Videoyu mecbur silmem gerekiyordu. Baştan yüklemem gerekiyordu ki anca çözülürdü bu sorun. Bunu da yapamadım çünkü dışarı arkadaşıma gitmiştim ve oradaydım. Ertesi gün sabah erkenden geldim. altı mıydı yedi miydi uğraştım falan. Ondan sonra saat on iki gibi anca yükleyebildim ve video biraz size geç gelmiş olabilir. Bunun için de özür dilerim. Bazen böyle teknik sıkıntılar olabiliyor. Evet, o zaman devam edelim. Hızlandıracağım. Şunlar bir yemeklerini yapsın. Kaç tane yemek yapacak? Hatta şuradan ya yirmi tane yap yeter. yirmi tane yemek yapsın. Bu beş kişi için yeterli olacak zaten, hayvanlar da tüketecek. İyi, ihtiyaçlarınız iyi gibi ya. Bunların ihtiyaçlarına bakayım. Aha, şuna eğlence vermemişim. Hiko, sana eğlenceni vereyim. Yaban hayvanlarını bir yere kadar avlayın ya. Hepsini avlamayın. Bizim bir görevimiz vardı. Bir saniye. Görevlerden bir günü olan görev vardı. Onur için Furkat'a kabul ettiriyorum bunu. Bir tane karakter geldi. O şimdi büyük ihtimal bize katıldı mı? Ne yaptı? Aha. İnsan avcıları fare gelmiş. Bu Grim'e niye saldırmıyor da bize geliyor direkt? Herkes bir çıkabilir mi şuraya? Gelsenize. Mahkumlar diye bir görev var. Diyor ki Marula Ulus'tan diyor Büyük Şef üyesi Senra Çakal Trosma. Bir düşman fraksiyondan iki esiri ele geçirdi. Onları saklayacak yeri olmayan Çakal hapishanesi hazır olan ne kadar beş gün boyunca diyor onlara göz kulak olmamızı istiyormuş. Ne verecek? İyi niyet veriyormuş. Sevinç implantı veriyormuş. Bunun için kabul edilir. Kabul ettik. Mahkumlar gelmiş. Neredeler? Bakın mahkumlar nerede? Kapsül vardı diyor. Bölgeye gitti. Mahkumlar nerede abi?
Aha geldiler. Kanka esir al şunu. Ama bunu esir alacak yerimiz yok ki. Şuraya da bir yatak koy. Bahtsız sen şunu esir al. Şunu da esir al. Bu mekik ne için geldi? Glikas'ı almak için gelmiş. Bölgeye git Glikas. Yemek yapıyorsun ya. Sen yemeğini yap sonra gidersin dur. Reis ya. Hemen yemeğini yapıyor. Hop tamam. Glikas Mekik'e bin. Görüşürüz. Görev tamamlandı diyor. Ben ünvan kazanmışım. Mülk sahibi ünvanını kazandım. Güzel. Kalın kıyafetler lazım. Bir de e, bizim şu bahçıvan çiftçilik işini yapmadı. Bunu Furkat yapacaktı ama ben yapacaktım ama yapmıyorum. Niyedir? Ve şuraya bir araştırma masası yapacağız. Şunu da yapmıyorlar ya. Çelik lazım. Çelik yok değil mi? yüz beş tane çelik. Yo, çelik var. Niye yapmıyorsunuz? Şuraları bir temizledi. Hemen ekelim. Sonbahara geldik ya. Ekin falan ekemedik. Al şu fareyi de al. Şunu bir ekleyin. Hiko arada bunu da yapsın. Hiko yapabiliyor musun sen? Hiko da vasıfsız eleman gibi ha. Hiçbir şey yapamıyor. Taşımacılığı falan da yok. Bunlar da boş. Yani beleşten yemek yiyor ya. Lan nasıl grip oluyorsun? Oğlum bunlar grip olmuş. Bunları öyle tedavi edemezsin ama. Öldürürsek sıkıntı yaşarız. Dur. Bak bunları güzel tedavi etmen <laughs> lazım. Kötü tedavi etti ya. Kapattı direkt üstünü. Bu arada Adde için de bir isim aranıyor. Adde'ye de kendi ismimizden birini verebiliriz. Şu hayvanlar içine artık gelsinler de bir içinde mekik kalkıyormuş. Mekik nerede ki? Oğlum bahtsız arada bir tane vur lan. Yarım saatte bir tane vuruyorsun. Ya bu etler çürüyecek. Bize bir soğutucu lazım. Hemen bir soğutucu. doksan tane şundan lazımmış. doksan tane. doksan taneyi ne zaman çıkartacak ki bu? Çelik lazım. Bunlar bozulacak yoksa. bir nokta beş gün diyor. Ya şu derece olayını ben e, modunu eklemem lazım. Mesela şu an buranın derecesini göremiyorum. Sen şuranın derecesini nasıl görebiliyorsun? Gör, göstermiyor ki. Ha gösteriyormuş. Burası on sekiz on dokuz derece. Gösteriyor gösteriyor. İçeride gösteriyor. Diyor ki kırılmış egemenlikten bir konsolos olan Perra Trovatelli gemisinin alan saldırı silahlardan diyor. Gemisinin alan saldırı silahlardan birinin düşük güç testini yapmak istiyor. Yaparsa soğuk hava yedi sekiz nokta gün boyunca büyük krallık çevresinde, çevresindeki alanı soğutacak. Yeterli, yeterli koruma sağlanmazsa diyor ekinlere, herhangi bir kişiye ya da hayvanlara zarar verecek diyor. Ne veriyormuş? otuz iyi niyet veriyormuş. Hmm. Bunu düşüneceğim. Mekik gelmiş. Kim almaya geldi? Durdurulamaze ve Hulk almaya geldi. Mekiğe taşı. Bunu da Mekiğe taşı. Haydi görüşürüz.
Görev tamamlandı. Güzel. Kaç tane? üç tane görev yaptık. Oyunun başında böyle basit basit görevler yapmak hoş oluyor. Hadi yavrum, hadi. Eksi bir derece dışarısı. Bunlar çürüyecek ya. Büyümüyor ki. Evet, tamam. Biraz daha büyümeye başladı. Yani sıcak olunca büyüyor. Ama onun dışında büyümüyor. Soğuk hava dalgası gelirse bunları çürütecek ve kışın bizim komple avcılıkla geçinmemiz gerekiyor. Vallahi bak adam ölecek ya. Hipotermiden gidiyor. Aşkın seksen dokuz bir de bu. Dikiş masası. Elektrikli dikiş masası ama. Elektrikli dikiş masasında abi buraya koyarsanız olmaz ki. Koy buraya da buraya koyunca olmuyor işte. Dur bunu iptal et. Elektrikli dikiş masasını nereye koyacağız? Ee, buraya koyarsanız evet koy koy. Buna da yüz yirmi beş çelik lazım. Bölgeye git diyor. Kimleri almaya gelmiş bu? Hangi görevle ilgili? Kankam. Bunları Meki'ye taşı bakayım. Şunu. Bunu da Meki'ye taşı. Kurtulduk. Diyor ki her on dört Eylül tarihinde Sadıkçı ailenin partisi kutluyordu. Ritüelle başlamak için bir odak nesnesi seçin diyor. Başla. Aile parti komutunu tıklayın. Aşağıdakiler geçerli odak nesneleridir. Işık topu, ritüel nokta. Hmm, ışık topu ve ritüel nokta diyor. Neredeymiş o? Zin Martin Hound adlı Terlar, Terlar Ulus Manevi Bodhivasta ya üyesi. Şunu okuyamıyorum ben ya. Üyesi yedi gün Çin evcil hayvanı Toxalope Behlül'e ile bir ilgilenmek için güvenli bir yerleşim yeri arıyor diyor. Allah'ım okuyamadım. Küçük he- heykel veriyor. yedi gün bakar mıyız buna? Bilmiyorum. Duvarlan filizi gelmiş. Şunu bir hasat edin. Bu neydi? Hatırlamıyorum ben ya. Duvarlan ağacı dikiyorduk ve sonra ritüel falan yapıyorlardı. Orada bir şeyler yapıyorlardı. Meditasyon yapıyorlardı. Hatırladım şimdi. Ben bayağı iyiyim ha. Çok hızlı ilerliyorum. Bahtsız da iyi. Bahtsız'da da yok. Bahtsız biraz daha zamanı var. Şeyde Hiko'da bazı şeylerde çok iyi. Ama Hiko işini yapmıyor bu arada. Görev mevcutmuş. Diyor ki psişik cinnet mızrağı geliyor, veriyormuş. Teleskop veriyor. Ne diyor mesela? Ulus Büyük Şef diyor. Çakal diyor. Trosma büyük bir iyilik istiyor. Arkadaşı Cerveha Tranka diğer kültürler hakkında bilgi edinmek istiyor ve sizin, sizin onu yirmi iki gün Büyük Krallık'ta ağırlamanızı istiyor. Radyo herhangi bir iş yapmayacak diyor. Kaliteli konuklamaya değer veriyormuş. Ortalama ruh hali yüzde ellinin üzerinde tutmanız gerekiyormuş. Hayır, bu görevi kabul etmiyorum. Bu soğuk olayını da kabul etmiyorum. Soğuk olayı bizim bitkileri, şu yemeği falan yok eder. Ordusunu terk etti diyor. Bel Basilos, ha Basilos bize ka- katıldı bu. Dikkat diyor. Basilos'u kabul ederseniz kırılmış egemenlikle düşman olursunuz diyor. Takip eden sadakat ekibi hemen saldıracak. Şunları oluşturur diyor. Bir askermiş.
E saldırdı. Düşman olmuşuz ya. Yalnızca kırılmış emeline karşı savaşmak, kendi başınıza dikkatlerinizi geliştirmek istiyorsanız kabul edin. Taşınmadan önce karakola saldırmak için bir, bir yılın olacak diyor. Karakola git diyor. Şurası. Bir yıl içinde saldırmamız gerekiyormuş. Anladım. O görevin kaç günü var şimdi? beş günü var daha. İçerisi kaç derece? yirmi iki derece şu an. Nisan Ocak ayındayız. Shigeru'yu almak çok zor oldu ya. Buna kalın kıyafet lazım hepsine. Araştırma projesi diyor gerekiyormuş. Araştırmadan ilk önce yapmamız gereken birine bir şey oldu. Kurutulmuş et. Sonra halı dokumaya falan geçeriz. Mending. Mending'i de yapmamız lazım. Hatta mending'i önce yapın. Üzgün gezintiye girmişim bakalım. Oğlum lazım olduğun zaman hiç hayrın dokunmuyor ya. bir, iki, üç, dört, beş tane keçi var. Etimiz çok fazla olacak. Etimiz var. Hiko yapıyor. Adamsın Hiko. Hiko yapıyor da şu da taşıma işini yapıyor. Of, versiniz. Şu ilk için kabul edilebilir ya. Kabul et şunu. Cevhera gelmiş. Şimdi iş yapmayacak mı abi? Hasta olduğunda yatsın dinlem. O abi hiç hiçbir iş yapmıyor ya. Bir tane karakter verdiler ya, bir gün mü iki günlük. Abi o yapıyordu ya. Bu Cevhera hiçbir şey yapmıyor. Bildiğin boş ya. Burası kaç derece şimdi? yirmi bir falan diyor. Dışarısı kaç derece? yirmi üç diyor. Dışarısı eksi iki. Aslında odalara da verebilirim şundan da. Harcamak istemiyorum. Bileşenle çeliği harcamak istemiyorum. Yatak atalım şuraya. Royce diye bir şeyden saldırı geliyor. Adamların hepsi burada mı? Evet, herkes burada. Basık. Sen şuraya geçsene. Biraz yaklaşabilirsin. Bunu soysan nasıl olur? Ya şunu soy. Tamam. Şimdi buraya Cevhera'yı vereceğiz. Buradan iki tane bundan verelim. Bir de üretimden yok. Mobilyadan, dolaptan bir tane. Bundan da yanına bir tane ekleyelim. Işık da verelim bir tane. Işığı nereden alacaksın ya? Neyse şuraya, şuradan ışık verelim. Böyle ver. Buraya da bir tane ver. Burada bir hayvan vardı. Onu aldatacaktım ya. Neredeydi o? Ha şu. Bunu da alın. Ruh hali nasıl bunun? İyi gibi. Soğukta yatmış. Korkunç yatak odası diyor. Yapacak hiçbir şey yok. Biz de öyle yatıyoruz. Uykusu bölünmüş. Bölünmeyecek artık. Programdan hepinize aynı anda meditasyon vermeyelim. Meditasyonu sen sabah altı ile yedi arasında yap. Ee, sen Hiko yani on iki on bir arasında yap. Bahtsız. Sen de şöyle eğlenceden önce yap. Bu şekilde ayarlayalım. Sırayla yapın çünkü. Ne yapıyor? Meditasyon ruh, ruhsal halinizi mi yükseltiyor? Ne yapıyor? Evet, ruhsal halini biraz yükseltiyor gibi. Ruh hali düşüyor. Orta derece acı içindeymiş. Oğlum Cevhera düştü. Bak kaldırsanıza şunu. Oğlum yatağına koysanız adamı. Şimdi yatağı var burada Cevhera'nın. Niye düştü ki? Gıda zehirlenmesi. Adamı zehirledik ya. Dörde düştü eğlencesi. Belli olması gerekiyordu.
Düzelir diye düşünüyorum ya. Görevimiz meditasyon noktasına ihtiyaç var. Oğlum var ya. Ritüel noktası. He. Bir de meditasyon noktası lazım. O meditasyon noktası al al. Odanın içinde yapabilirsiniz mesela. Odaya gir. Ama şurada yapın. Ruhsal çöküş riski diyor. Hiko diyor. Hiko neyin var la? Hipotermi titreme mi? Oğlum manyak mısın sen? Dışarısı çok mu soğuk? Yok. Hiç de öyle bir şey yok. Sen burada takılıyorsun değil mi? O yüzden. Bu adama bakın ya. Bu tükürüp duruyor. Her yeri boka batırdı. Güzel olsun odası. Bunun ihtiyaçları yine sıfırlan, delirebilir. Her an. Korkunç yatak odası, çirkin ortam diyor. Kanka meditasyon yapıyorsun da ya bir şey söyleyeyim mi? Şurayı bir temizlesenize ya. Gel. Odanın bir içinde ağaç var. Niye öyle? Çatı. Çatı inşa etsene şuraya. Çatısı yok buranın. Üç tane kolonist boşta mı? Ne demek boşta ya? Oğlum öyle bir şey olamaz. Bir tane daha alan oluştur. Bir alan daha yapın. Nereye yapacaksınız? Şuraya. Buraya da yapmanız gereken şey ne olsun biliyor musun? Pamuk olabilir. Ha bu. Ama ona gücümüz yetmeyebilir. Şimdilik pamuk ekin. Evet, şimdilik pamuk ekin. Pamuğa ihtiyacımız var. Ekin bakalım şunları. Pamuk mamuk bir şeyler. Ne oluyor? Hiko diyor, basit gıda zehirlenmesi geçiriyor diyor. Allah Allah. Cevhera. Ne durumdasın kankam? Tamam, iyisin. Yatak odasından ufak tefek sıkıntıların var ama idare eder. Şimdi gelişmiyoruz. Gelişmek için birkaç araştırma lazım. Araştırmalarımız yavaş ilerliyor. Liberalizm Parti fırsatı diyor. Herkes bir partiye gelebilir miyim? Liberalizm Partisi ışık topu diyor. Işık topu yap yapmamız lazım. Biraz önce yapmadık. Işık topu burada. Tamam mı? Tamam, sen geliyorsun. Gel gel. Işık topunu inşa et. Hemen parti düzenleyelim sabah. Sabah parti var beyler. Haberiniz olsun. Herkes katılacak. Mahkum da üç nokta üç diyor. Gelecek herhalde. Yapabilen işleri kültür. Bu sadece araştırma yapacak. Eddie ne yap-, ne yapabilir? Eddie her şeyi yapacak. Bu araştırmacı bizim. Baya baya araştırma yapacak. Herkes kalktı mı? Yemeğini yedi. Güzel meditasyon yapıyorsun. Yapma, partileyelim. Oğlum ışık topunu da başlatacağız da başlatmıyor ki. Hoparlöre mi ihtiyacı varmış bunun? Al bir tane hoparlör de koy. Gel bunu da yap bakayım. E var ya elektrik. Ne oldu sana, bağlanmıyor mu? E, elektrik mi yetmiyor şu an? Kopyala. Bahtsız. Bunu yapsana. Vallahi çıldıracağım. Gelin buraya. üç dört tane vurdu. Güzel.
Ya Hiko sen çıkana kadar burayı yapsana. İnşa etmek için çok düşükmüş. Sen yap. Herler ulustan diyor, toptancı diyor. Geliyorlar. Burayı da yapalım. Buraya elektrik gelmedi nedense. Büyük ihtimal elektrik gitti. Gidecek. Heh, şimdi geldi. Kankam, ışık topunda evet, Liberalizm Partisi başlasın. yüzde otuz beklenti gibi düşünüyorlarmış. yüzde yetmiş altı. Herkes katılacak. Oo, iyi parti. Nasıl sallanıyor bak, bahtsıza bak nasıl sallıyor. Cevhera ne yapıyor? Lan bir çekilin, bir çekilin, şurada partlıyoruz ya. Işıklarda oh oh oh. Çok iyi. Eğlenceli geçmiş. Ne kadar eğlenceli geçti. altı gün boyunca ruh hali artı sekiz kazanacakmış. on altı kalitede falan geçmiş. Güzel. yüzde yetmiş altı iyiydi demişler. Lan şunlar girdi araya, partinin şeyini göremedik. Gerçi çok partileyeceğiz daha. Zamanımız bol. Bahtsız ama nasıl sallıyor böyle? Sağ sol sağ sol. Parti var. Bir saniye. Parti noktasını ben kaldırmıştım. Burada partileyeceksiniz biliyorum. Şuraya parti noktası yapalım. Haydi bakalım. Önce müzikli parti, sonra da normal parti. Oo, kolonistin kurtarılması gerekiyor. Cevhera. Partiliyorlar şu an hala. Bahtsız. Bunu kurtarsana, ölecek o adam. Oğlum ikide bir zehirleniyor lan bu adam. Kaliteli yemek yapabiliyor muyuz? Kaliteli yemek için ne lazımdı? Ee, güzel yemek yapınca başka şeyler lazım. İki çeşit malzeme lazım değil mi? Yaban hayvanlarını evcilleştir... Oğlum şunları avlasanıza ya. Ben evcilleştirme vermişim oraya. Manyak gibi. Ben de diyorum niye gidip adam avlamıyor. Yapabiliyorsa güzel yemek de yapsın. Böyle bir yaklaşık oluncaya kadar diyelim yirmi tane de güzel yemek yapsın. Veba diyor, hayvan hastalığı diyor. Oğlum bu kediye vallahi güzel şey verin. yedi nokta dokuz kalitede yaptı. iki gün içinde ölebilir ha. Kediyi tedavi edebiliyor muyuz? Oğlum kedi ölecek. Böyle giderse. Çok hızlı tedavi etti ya. Kedi vebadan gidiyor. bir nokta sekiz gün içinde tedavi edilebiliyor. Ya oğlum dur dur. Geri gel bakayım. Birinden saldırı geldi. Kim bunlar? Abi zorluk ayarını ben bir düşürdüm ama yine hala zor. Jet diye birisi geliyor. Sen geri çekil. Sen yakından saldır. Öldü. Diğeri ne yapıyor? Domuz. Lan domuz lan bu. Bildiğiniz domuz lan bu. Bekle bakayım. Aa, senin sanat, tıp, sosyallik, nişancılık falan da var. Bunu soyun ama. Bunun giysileri lazım bize. Kankam önce bırakaydın. Önce soyacaksın onu. Heh, öyle götür. Tamam. Güzel. Bileşen düşürmüş. Bileşen güzel oldu. Burası eksi on altı. Burası da iki derece. İçerisi sıcak. Önce direncini düşürün. Tamam mı? Sonra bakarız. on iki direnci varmış. Direnci çok yüksek değil. Buraya bir şeyler ektik. Yalan oldu. Boş. Eksi yirmi derecedeyiz. Ocak ayındayız.
Hipotermi geçiriyor. Değil mi? Ciddi bir de. Koş. Ko. Kurtarsana şunu. Bahtsız. Burası çok soğuk oldu. Bunu bir kapatın. Oğlum. Ko alsana şunu. Kurtar şunu. Allah Allah. Çaresiz mülteciler yaklaşıyor. Liderin adı Basilikus. Son saldırıda evlerini kaybettiklerini iddia ediyorlar. Basilikus dinlenip yeniden gruplanabilmesi için yedi gün için Büyük Krallık'ta kalmanıza izin vermeniz için yalvarıyor diyor. Karşılığında bir süre için ücretsiz, ücretsiz olarak çalışmayı gelecekte ödül de veriyormuş. Siz gelin mülteciler. dört kişiler. Oy kankalarım, siz ne yapabiliyorsunuz? Yapabildiğiniz işler çok basit işler gibi. Burayı dümdüz kazın. Sonra bakarız. Şu kısmı da alabilirsiniz. Ama yemek olayını çözmemiz gerekiyor. Bizim sadece bir kişi yapabiliyor. Avcıyım artık. Avcılık iki kişide. Artık ben de avcıyım. Ama sağlık durumum kötü. Hipotermim var benim. Bunun olacağı belliydi. Kedi öldü zaten. Leo yemek yapıyor. Herkes yemek yiyecek. Kediyi de kestiler. Bu, bu neymiş ya? Sen kimsin abi? Madencilik on bir. Kültür. Leo sende ne var? Kültür iki. Aşçılık var. Basilus sende tam bir savaşçı. Bir tane daha vardı. Bir tanesi nerede? Diğeri nerede? Bunlar kaç kişi geldi? Hakuja var. Hakuja sende tıp var. Kültür, kültürü olan adam bu da. Abi kültür sen var ya, şuraya gelsene. Neydi bunun ismi? Demetrios. İşten Demetrios'a çatır çatır araştırma yapacak. Kolonistin kurtarılması gerekiyormuş. Kurtarın şunu ya. Yatacak yeri var mı? Yatacak yer yani yok gibi. Kopyala şuraya bir yapıştır. Kötü şöhretli rakunlar diyor. Maurusa Ulus Keravanı üç insan avcısı rakunlar yığını tarafından taciz ediliyor. Büyük şef diyor. Onu diyor üzerinize çekmenizi, uzaklaştırmanızı istiyormuş diyor. Bir saat içinde uzaklaştırılıyormuş. İyi heykel var. Yay falan veriyor. Ben buna ya da şuna giderim. Ama ilki daha değerli. İkinci için kabul ediyorum. Basilus sen şunu yapabiliyor musun? Yapsana. E bizim adamlar dışarıda değil inşallah. Dışarıdaysa da sıkıntıdayız. Gelin bakalım. üç tane rakun geliyor. Lan bu adamlara saldırıyorsunuz da bunlar onu yer ya. Size saldırmadılar bile. Gidin. Geldi. Tamam, bu rakunları bir alın siz. Rakunları yiyelim hızlıca. Hipotermi geçiren ben varım. Arkadaşım. Sen hipotermi nasıl geçirebiliyorsun? Bakayım. Düşüyor mu? Düşmüyor. Burası kaç derece? beş derece. İçeride dolaştığın sürece düşecek o. Biz soğukta biz var ya ölürüz ha.
Böyle oldu mu? Olmaz. Taş yontma masasına birini vereyim. Ne kazdınız şimdi siz? Kum taşı yığını. Kum taşı yığını çok mu var? Ya şunlardan hepsinden yapın işte. Kum taşı bloğu yap. Oluncaya kadar mesela buradan beş yüz. Granit bloğu yapın. beş yüz olsun. Oluncaya kadar yapacaktık. beş yüz yapın. Bakalım başka kalker var mı? Burada mermer var bir de. Blok olarak beş yüz yapın yeter. Tamam. Üçünden de devam edin. Bak bir şey söyleyeyim mi? Uyuma. Şunu yapsana. İçeridesin. Sıcacık yerde çalışmak iyi olur. Çünkü adam yerde yatıyor. Bir de şunu da yaparsan sevinirim. Bu adamlar iyi oldu bize ha. Öfkeli eşek diyor. Gel. Herkes bir çekilsin şuraya. Arkadaşlar buraya çekilseniz ne? Hakuja. Sen de gel. Hiko. Ee, yemek yapmayan arkadaşa sesleniyorum. Hiko. Malzemeye ihtiyaç var diyor. Şunu yapamam. Basit yemek için malzeme... Oğlum bu ne? Geyik eti. Var ya malzeme. E, yemeyin şunları. Allah Allah. Sadist şiddet Leo diyor. Delirdi tabii. Leo'ya bir dövün. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Oğlum aşçılık verdiğim adam var burada. Bahtsız değil de sen. Leo. Bak adama et götürüp yediriyor ya. Bir tane yemek kaldı. O bitmeden al şunu koy. Günlük dozunu alıyor oğlum. Bunlar ambrosya tüketiyor. Bunlara bir giysi vermem gerekiyor. Mending'i araştırdınız mı? Mending'i araştırıyorsun. Az kalmış. Hiko'nun biraz daha araştırması yükselmiştir. beş olmuş. Yükseliyor zaten. Aşçılığı yedi. Niye bu kadar çok yavaş yapıyor? Çok yavaş yapıyor ama. Ambrosya bağımlılığına girdi adam. O kadar çok kullandı ki bak. Yemek yetmiyor bu arada. A- yaban hayvanlarını avlamaya devam. Eşekleri avlayın. Ne bileyim dağ keçilerini avlayın. Yaban domuzlarını, ceylanları hepsini avlayın. Etimiz var da yapıyor ama yetmeyebilir. Basit yemeği biraz fazlalaştıracağım. Bunu altmış yapalım. Silahsız avcı, o bildirim gidecek sonra. Bir hafta daha zamanımız var. Bahtsız. Oğlum domuzlar yedi lan. Senin vurduğun şeyi. Bak yiyor. Hayvanın vücut parçasının, parçasının yarısı kaldı sadece. Öfke nöbeti Hakuja diyor. Hakuja yine. Bunlar başımıza dert oldu. Çalışmasından daha çok sıkıntıya girdiler. Burası kaç derece? on iki derece olmaz. dört gün içinde bozulacak. Bunu açalım.
Buna da ağaç vermemişsiniz. Şimdi bir ağaçla doldursana. Elektrik yok. Hızlı avlıyorlar, güzel. Yani yemek olayını çözdüler gibi bir şey. Ama bu yemekten çok zehirlenme yaşıyorlar ya. Buranın ekin sezonu ne zaman başlıyor? Ocak, Ocak on üçteyiz daha. Aralık falan var ya. Ocak Aralık on üç diyor. yirmi iki derece güzel. Yaza girdik sayılır. Görevlerden bakalım. Aktif olanlardan şu asker kaçağı otuz üç günü var. Ona saldırmamız lazım. Bilmiyorum kaç kişi vardı orada. Bir kişi varmış zaten. Gider bir iki kişi gideriz. Keser geliriz onu. on günü kala gideriz. Onu yapmazsak Basilos sıkıntı yaşatabilir bize. Şu şey hangisiydi bilmiyorum. Bahtsız. Bahtsızın görevini yapacağız. Maskeli maskeli burada yatıyorsun. Hiçbir iş yaptığın yok. Bir de moralin bozulursa döverim seni bak. Gıda zehirlenmesi yaşıyorsun. Hiç. Aa, araştırma lazım. Dur bakayım. Araştırmadan bir şey vereyim ben. Hemen. Şimdi burada mending'i yaptık. Halı dokumayı, kurutulmuş eti araştırın. Hayır, jeneratörü araştırın direkt. İşi yapacak olan kişi Demetrios diye birisi. Diğerleri yapmayacak abi. O jeotermali araştırıp gidersem bu işten ben memnunum. Bence üç güne falan şey yapacaklar. Bitirir diye düşünüyorum. Buraya da giysi verelim. Alın giysi ne olsun? Örnek veriyorum. Ceket oluncaya kadar üç tane, o on tane değil üç tane yapın. Ceket, burka yap üç tane. Pelerin değil de parka yap üç tane. Bir de pantolon. Pantolon, oğlum pantolon yok mu? Pantolon yap üç tane. Tişört de yapın üç tane. üç tane ama bizim depo yetmeyecek buna. Köle kemeri falan filan var. Kepçe, yüzük. Kafasına da bere. Bere mi giysiler ya? Bere yapın ya. Mahkum direncini altı nokta bire düşürmüşler. Sen gelmiyorsun ya. Koloniye katma işlemi ne kadar uzun sürdü. Ama adam o kadar direniyor ki. Çiçek drone erkekleri etkiliyor ve bu da bizi biraz zorlayacak. Burayı da doldur. Ondan sonra gerek yok. Burası kaç derece? on üç derece. Burası on iki derece. Güzel. O kesiyor, bu pişiriyor. O kesiyor, bu pişiriyor. Güzel, altmış tane yapacak. Bayağı bizi ilerletmiş olacaklar gidene kadar. Ama şu alım işi çok uzun sürüyor. Şu Shigeru gelir dedim, gelmedi. Hani ilgilenemiyorlar herhalde, bilmiyorum. Evet, biraz olsa ilerleyebildik. Biraz büyüttük diyelim. Şuralardan bir oda yaptık. Burada karakterlerimizi almaya çalıştık ve şu an üç karakter hala devam ediyoruz. Bahtsız, Hiko, Furkat ve Addi. Addi'ye de bir isim arıyoruz. Sonra da sonra gelirse yorumlarda isim veririm. Ve şurada yan tarafları kazdık ve dörtgen bir şekilde burayı da açacağım. Burada bu oda olmayacak. Buradan bir yol vermeyi planlıyorum. Çünkü tarım alanını buraya yapacağız. Savunma alanı olsun burası. Çünkü buraya tarım atacak bir yer de yok. Bakın şuralar çok kötü. O yüzden bu tarım kalkıp buraya geçecek. Ama o zamanla olacak bir şey. Şu anlık değil. Ya onun için yolumuz da uzun.
Jeotermal araştırılıyor. Şu bitirirse jeotermali birisi yani çok güzel olur. Beni komple bütün yükten kurtarmış olacaklar. Onun dışında şuraları kazıyoruz. Yani ufak tefek şeyler. Şu an gelişme aşamasının ilk evresi diyeyim. üç kişi olduğumuz için zor oluyor. Şu dört kişinin gelmesi güzel oldu. Bunlar biraz yardım ediyor şu anlık. O da beş günü dört günü falan kaldı herhalde, gidecekler. Bu bölümümüz buraya kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.